Durum.
İkinci bölüm.
İkinci bölüm ve üzücü.
Akşam yapamadık maalesef. Hala eşyalarımız ortalıkta. Gerçekten yani aslında akşam devam edecektik. Eve geldiğimizde ben kapattığımda ölmüşüm. Tamam arkadaşlar.
Eşyalarımız yok.
Zombiler bayağı vardı kapımızın önünde. Savaşamadık, sabah yaptık. Öldürdük hepsini.
Şimdi bir tane sandık bulalım. Bütün eşyaları koy.
Evet, bence de başka bir eve geçelim.
Ayarlayalım.
Şimdi ev bulana kadar iki yataklı bir köylü evi bulalım.
Ya bir tane köylünün şeyini çalacağız artık.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Gerçekten yapacak bir şey yok. Çünkü biz çok sık. Sen iki tane yatak alıp gelsene, bu ev şık duruyor.
Sandığa koy bütün eşyaları.
Tamam, koyuyorum.
Üf, elmas gitti. En çok elmasa üzüldük arkadaşlar.
Ben de çok üzüldüm. Çünkü o elması demircide bulduk. Değil mi?
Evet. Elmas bildiğiniz gitti ya.
Buluruz ya.
Nereye bulacağız? Elmas sanki kolay bulunuyor.
Biliyorum kolay bulunmadığını ama oyunu bitiremeyiz.
Zombiler yüzünden ben onların şimdi ne yapsam? Zombiler bütün şeyin içine.
Bu sandık yetmedi. Bir tane daha sandık alıp da gelebilir misin?
Gelebilir miyim? Bakacağım. Gelirim.
Çünkü sandığımız yetmedi yani. Benim elimde çoğu eşya elimde kaldı. Golem de ölecek gibi duruyor ha.
Goleme demir atmamız lazım. Golem bizim tek şey kaynağımız. Golemle beraber demir şeyi yapabiliriz.
Şimdi tabii ki de yani öldürmek yerine neden?
Evet, nereye? Şuraya taşınalım ya. Şu yukarıya.
Tamam, eşyaları alıp geliyorum.
Tamam.
Sen sandığı falan koy.
Güzel yatak da var burada bir sürü.
İkili sandık olsun bak. İkili sandık birleşsin.
Birleşti. Aşağıya oturma alanı kurarız. Şu yatakları bir tane koya şey kuracağım.
İlk önce bir eşya toplayalım da. Odunumuz bile yok doğru düzgün.
Bir adadayız zaten, adacık.
Zaten çoğu zombiler ya ay çoğu köylüler öldü.
Evet.
Yani
Ya da köylüler şey oldu.
ben şu an etrafta köylü göremiyorum şahsen. Birkaç tane var. Ya bir tane evde bizim olsun yani.
Şöyle etrafa yatak koyuyorum. Köylüler yatar artık.
Aynen, bence de.
Bir de ada şöyle bir şey keşfettim.
Ne keşfettin tatlım?
Sen bilmiyorsun bunu. Sana söyleyeceğim, keşfetmedim de. Öf. Nether'a gidebiliriz.
Evet. Söylemeye devam et, dinliyorum.
Nether'ı zaten ben sana oyun dışı anlatmıştım nasıl bir yer olduğunu.
Hı hı.
Tek sıkıntımız, gidememe sıkıntımız o elmasları kaçırmamak.
Neden yani? Şimdi gidemez miyiz?
Gidemeyiz. Elmaslar bizim gitme kaynağımızda. Şimdi gidemiyoruz. Maalesef. Sen peki ne?
Arkadaşlar oyunda galiba ben çok üzüleceğim. Kapı açıl.
Yağmur da yağıyor.
Dur, kapıyı kapatır mısın? Nur.
Yok. Sen neredesin? Hangi evdesin? Ha, evdeyim.
Evi diziyorum arkadaşlar. Ev dizme işi bende.
Ok. Yağmur evin içine girelim. Ya evin alt katlarına bir tane şey atsana. Bak şimdi sandığa koydun mu bütün eşyaları?
Hayır, koymadım henüz. Güzel bir dizayn yapmaya çalışıyorum. Varsam yakala fişek. Sen istersen şimdi odun toplamaya git.
Şimdi ben madene gideceğim. Hayır, madene gideceğim.
Ben de köylülere bakacağım.
Sen odun toplamaya git. Ben madene gideyim.
Hayır. Madene sonra gidelim.
Tamam, kılıcı alıyorum. Şu altın botu alıyorum.
Al.
Bunu alıyorum. Pusulayı da alacağım. Yön bir şey bakacağım.
Haritayı da al istersen.
Şunu alacağım. Harita aldım ben. O senin olsun.
Tamam.
Sonra yemek alayım. Bir de balta alayım.
Tamam. Ben de köylülere bakmaya gideceğim işte. Evimizin yanında bir bahçe yapalım mı?
Bahçeleri var köylülerin ya. Merhaba köylü.
Ama bence bizim de kendimize ait bir bahçe.
Var zaten bak.
Ha, wow. O zaman tamam. Şuradaki ahırdaki atlara falan bakacağım. Benim de biraz işim var.
Ağaç varsa inmem. Merhaba golem. Hayır, ölmek istemiyorum.
Bu bölüm biraz aksiyonlu geçecek galiba. Çünkü zombiler gerçekten çok zorlayıcı.
Zor seçtik zaten bunu.
Zor mu seçtin?
Evet.
Tamam.
Daha aksiyonlu olsun videolarımız diye.
Evet, bence de. Bu arada arkadaşlar birinci bölümü yeni paylaştık. Çünkü Nur bazen Damla bazen gelemediği için böyle ara sıra video çekeceğiz. Ben de bir günde bir 3 tane 4 tane falan video paylaşalım. Diğer günler gelemezsen ya da ben size gelemezsem sorun olmasın dedim.
Evet. Yaz tatilinde olduğumuz için paylaşabiliyoruz. Yoksa hiç paylaşamaz.
Okullar açıldığında biraz ara vereceğiz. Çünkü benim de sınavlarım başlayacak.
Ama okullar kapanmaya yakın zaten ödev vermedikleri için gayet güzel yeniden sık sık video açabilirim.
Okullara kapanmadan ödev verecekler.
Diyor.
Verecekler. Son günü. Son günlerde verecekler.
Ben o yıllık okul açılana kadar ödevi demiyorum.
Hı. Ha, tamam anladım ben seni dediğini şimdi.
Bizim evimiz neredeydi?
Bizim evimiz bir yukarılarda bir yerlerdeydi.
Tamam ben...
Ağaç hiç yok ya. Bu ada çok kötü.
Ha, şurada.
Keşiflere çıkalım diyorum.
Olur, çıkarız.
Bir aralar. Bu adaya biz bir yerleştik. Bu adadan ayrılamayız.
Yani zaten çok köylü öldü gerçekten dediğimiz gibi. Çok üzüldüm. Ama ölecekleri varmış yani. Biz öldürmesek de zaten
Biz yapmaya çalıştık.
kurtarmaya çalıştık ama gerçekten zor mod çok kötü gerçekten. Zombiler kapıyı ne yapıyordu?
Kırdılar hatta. Görmedin mi sen?
Gördüm.
Şey yapmışlar arkadaşlar. Biz evin içindeyiz. Bir tane zırhlı bir zombi geldi. Kapıyı kırdı. Gitmedi. Bizi öldürdü.
Damla abla, çok komik bir şey yaşandı. Söyleyeyim mi? Senin suyunu içtim Damla abla. Arkadaşlar az önceki sesten dolayı çok özür dilerim. Yani bizim bir tane küçük kuzenimiz var da çok yaramaz, sus dedik ama susmadı, ne yapalım. Özür dileriz şimdiden. Eğer dediğim gibi ilk başta da böyle sesler gelirse çok özür dileriz. Değil mi?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar ben eve çıkamıyorum.
<laughs> Ne?
Çıkamamamın sebebi ev çok yukarıda ve ben yol yapamadım.
<laughs>
Nurcum bu eve bir yol merdiven yapmamız lazım.
Hı hı, yaparız. Çiğ tavuk yiyorum arkadaşlar. Açım.
Açım. Eve gelsene, yemek al.
Ha, doğru diyorsun ya.
Bizim bahçemiz var zaten. Artık yemeğimiz olacak bir sürü. Allah'ın emriyle.
<laughs>
Biraz daha koyunu buldum.
Arkadaşlar haritada en çok şey eksik ağaç.
Zaten koyun bulursan 3 tane de koyun öldürür müsün? Ay 2.
Bir tane öldüremem. Bir tane vardı bir yerde. Aslında bizim demirimiz, ben madene ineyim bu tur. Cem bu tur.
Bu tur inme bence çünkü 1 dakika kaldı.
Evet.
Eve sapasağlam gelmeni diliyorum.
Eve gelemiyorum ve geberdim üstüme şeyler de bitecek.
Merhaba. Ne karşılığına ne veriyorsun? 26 patates karşılığına bir zümrüt.
26 patates karşılığında.
Evet, bir zümrüt veriyormuş.
Aa, ver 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 ver. 26 patates nereden bulacağız?
Bizde vardı.
Var mı?
Almadıysan
Direkt ver. Adamı hiç kaçırma.
29 var. Yani.
26, 29 tam ver. Bende de var bir tane.
Adam! Gitme! Kaçıyor arkadaşlar.
Çıktım çıktım çıktım, atlayamaz. Ver.
Bak. Verdim. Hayır. Arkadaşlar ben öldüm. Zümrütümüz kaybolabilir Nur.
Aldım ben de. Senin hiçbir eşyan yok ki burada. Sadece zümrütle mi dolaşıyor?
Hayır, zümrütü yeni aldım ya. Öyle öldüm.
Creeper bu arada gidecek arkadaşlar.
Bu arada iskeletler falan çok var arkadaşlar. İnşallah ölmeden eve gidelim.
Biz yatalım bence.
Bence de ve videoyu kapatalım. Ben eve geleyim. Hadi eve gidelim.
Yoksa bilemem.
2 tane koyun öldürmediysen yatamayız.
Ya var ya bizim yataklarımız.
Doğru. Doğru. Yol yok ki, nasıl çıkacağız? Bu kadar koşuyoruz ama.
Arkadan arkadan çıkıyor.
<laughs> Arkadaşlar korkuyorum.
Ya öf şimdi. Gel bekle.
Benim bir tane yolum vardı, onu kıracağım. Ben geldim ki. <laughs> Sen benim yolumdan uğraş.
Kendime yol yapıyorum şu anda.
Evet arkadaşlar eve geldim. Şimdi Nur'u bekleyeceğim. İnşallah kapımız kırılmaz, yoksa sürekli kapı yapmak zorunda kalırız. Geldin mi?
Geleceğim Allah'ın izniyle, peygamberin emriyle. Geldim şükürler olsun yarabbim. Şu eve bir şey yapalım.
Toprağı şeye koy, chest'e koy. Lütfen ben kapıyı kapatırım.
Neyse. Şimdi malzemeleri koyuyorum.
Bak buraya halı yaptım.
Çok güzelmiş. Benim de şimdi sana bir sürprizim var.
Bakalım neymiş arkadaşlar. 11 dakika oldu bu arada.
Bir şey olmaz ablacığım. Bizim hiçbir
Hızlı hızlı ver de kapatalım. Bu arada üstümüzdekileri de yatarken çıkartacağız.
Senin için dedim bunu.
Hemen yapıyorum sana bir hediye. Bulabilirsem
Sana bir hediye veriyorum sevgilim.
hediye. Ey biz.
Kanka yatmamız lazım. Evin çatısı kırılacak. Öyle bir bölüm var biliyorsun değil mi? Evin şimşekten evin çatısı yıkılacak. Kanka.
Tamam. Bir tane
Bir tane koltuk takımı.
koltuk takımı.
Buradan oturup seni izlerim kapıda. Hehe. Bıç boy. Yalnız oturamıyorum ki bu var.
Sonra çekil bakayım. Tamam, kır onu.
Kıramam.
Benim kazmam yok elimde.
<laughs> Ya arkadaşlar, Nur'un çabası şaka mıdır?
Ne oldu bana?
<laughs> Nur hadi
Tamam, beraber kıralım.
hediyen var mı başka?
Var var, bayağı var. Sen kır onu.
Sen koy hediyemi, ben kırayım.
Tamam.
Hı.
Sonra şunlardan şöyle oynarsın diye. Şöyle koyalım.
Bu arada ben kapıyı elimle açmayayım.
Ayrıca tezgah var. Bu da var.
Dışa koymadım bilerek. Zombiler açabiliyor. Hadi gel yatalım artık. Elindekileri bırak.
Okey. Evet, evet, evet.
Üstünü de çıkar. Ben yatıyorum.
Koyuyorum. Diğer bölüm ben madene gidiyorum.
Ay yatmadan veda edelim. Sizi kapattıktan sonra yatarız arkadaşlar. Sonra da bölümü açarız.
Evet. Sizleri kocaman öpüyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ay özür dilerim.